3 Şubat bu ürünleri bu fiyata bulacağınız tek adresteyiz arkadaşlar. Bir işte hiçbir yerde bulamayacağınız fiyat. Şeker 5 kilo 167 lira. 4 litre piril 129 lira. Fixlerin tüm ürünleri, çeşitleri 329 lira. Ya yığmışlar da yığmışlar. Blendax 500 mililitre 65 lira. Var mı başka yerde bu fiyatlar? Günün ürünü de burada arkadaşlar, 52 gram Tadellalar 29.90 bir günlük. Burada da arkadaşlar 10 tane permatik 109 lira. Fiyatları süper. De bir alana bir bedava arkadaşlar. 5'ine kadar, ayın 5'ine kadar. Gerçekten fiyatlar çok güzel. Bakın 16'lı pişirme kağıdı 45,5 lira, bir alana bir bedava. Müthiş bir fiyat. Hiçbir yerde olmayan fiyatlar. Kızılay maden suyu 29.90. Açepınar suyunu arkadaşlar 24'lü alırsanız tanesi 2.80'a geliyor. İşte hiçbir yerde olmayan fiyatlar. Black Burunlar 500 mililitremde 24,5 lira. Tam yağlı kaşar arkadaşlar 600 gram 129 lira. Kilo olarak 215 liraya gelir. Kaşar için iyi fiyat. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?